Otel Enerji Yönetim Sistemleri, Güler Güvenlik Sürdürülebilir Enerji, Güvenli Gelecek.
Güler Güvenlik olarak otelinizin enerji verimliliğini artırmak ve maliyetlerinizi düşürmek için özel olarak geliştirilmiş otel enerji yönetim sistemleri çözümlerimizle hizmetinizdeyiz. Sistemlerimiz oda kartı entegrasyonu ile çalışır. Kart takıldığında enerji saver anahtarı aktive olur ve odanın enerji kullanımı başlar, kart çıkarıldığında ise enerji otomatik olarak kesilir. Bu sayede misafirler odalarında olmadığında enerji tüketimi minimize edilir ve gereksiz harcamalar önlenir. Aydınlatma, ısıtma ve soğutma sistemlerini etkili şekilde yöneterek enerji tasarrufu sağlarken misafir konforunu da koruruz. Dayanıklı ve güvenilir ekipmanlarımız, esnek ve özelleştirilebilir seçeneklerle her türlü enerji yönetimi ihtiyacınıza çözüm sunar. Profesyonel kurulum ve düzenli bakım hizmetlerimizle enerji sistemlerinizin her zaman en verimli şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Sürdürülebilir ve ekonomik bir işletme için Güler Güvenlik'i tercih edin ve otelinizin enerji yönetimini akıllıca yönetin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.